Geride kalan 10 haftada 23 puanla ikinci sırada yer alarak zirve yarışını sürdüren Bordo Mavililer, iç sahada bu sezon yenilgi görmezken 4 galibiyet, 2 beraberlik ile 14 puan toplamayı başararak ligde bu alanda en iyi takımların başında geldi. Fırtına, Papara Park'ta 2,33 gibi yüksek bir puan ortalamasıyla maçlarını oynadı. Trabzonspor, evinde Fatih Tekke yönetiminde geçen sezon ve bu sezon olmak üzere 11 lig karşılaşmasına çıktı. Bordo Mavililer, bu karşılaşmalarda 6 galibiyet, 4 beraberlik ve 1 mağlubiyet aldı. Fırtına'nın teknik patronu iç sahadaki tek yenilgisini ise Galatasaray'a karşı yaşadı.